Aşağıdakilerin hangisinde üş eki fiilden fiil yapım eki görevinde kullanılmıştır? Görüş derken burada fiilden isim. Buradaki görüş yine fiilden isim. Görüşlerimiz derken fiilden isim. Görüştü derken fiilden fiil. Görüş derken yine fiilden isim yapım eki görevinde kullanılmış. Yalnızca D seçeneğinde fiilden fiil yapım eki olarak kullanılmış. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde sız, siz, sus, süz eki farklı bir görevde kullanılmıştır? Sevgisiz dünya derken sıfat, görgüsüz davranış derken sıfat, yapmacıksız hareket derken sıfat, belirsiz bakış derken sıfat, bacaksız derken burada isimden isim yapım eki görevinde kullanılmış. Aşağıdaki dizelerin hangisi, altı çizili sözcüklerin hangisinde birden çok yapım eki kullanılmıştır? Ömrünün derken yapım eki yok. Çocuğuyum derken yok. Kapanırdı derken kapmak kökümüz, kapamak, kapanmak derken burada iki tane yapım ekimiz var. Çeken derken sadece bir tane, gezdik derken yine bir tane yapım eki almış. M M A ekinin eklendiği sözcük aşağıdaki cümlelerin hangisinde niteleme görevinde yani sıfat görevinde kullanılmıştır? Çalışma derken isim yapmış. Güzel görünme derken isim yapmış. Yapma gül derken sıfat, çünkü gülü niteliyor. Aldırma derken fiil. Sevdirmeden derken olumsuzluk eki anlamında kullanılmış. Aşağıdaki yukarıdaki dizelerin hangisinde birden fazla yapım eki alan sözcük kullanılmıştır? Beşinci cümleye baktığımızda yalnızlık derken burada, sonsuz derken burada iki tane yapım eki kullanılmış sözcüğümüz var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ötekilerden farklı bir ek almıştır? Sallar derken çokluk eki, yollar derken çokluk eki. Buradaki gözlemek, izlemek manasında fiil yüklem olarak kullanılmış şahıs eki. Sazlar derken çokluk eki. Karalar derken yine çokluk eki görevinde kullanılmış. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili eklerden hangisi farklı bir görevde kullanılmıştır? Toplantıda toplanmaktan toplantı, fiilden isim. Kaşınmaktan kaşıntı, fiilden isim. Söylenmekten söylenti, fiilden isim. Gürültü derken gürülden gürültü olmuş, yansımadan türemiş isimden isim. Çalıntı derken çalın, çalınmaktan türemiş fiilden isim. Yani sadece D seçeneğinde farklı bir görevde kullanılmış.
Aşağıdaki cümlelerde altı çizili eklerden hangisi farklı bir görevde kullanılmıştır? Kandillerin isi derken tamlayan eki. Gök, beklenmedik hiç gelmeyen yağmurun yağmurunu göklerin derken göklerin yağmuru yine tamlayan eki. Bir damla su içtim pınarın köhne tasından derken tamlayan eki. Bana pınarları hatırlatıyor ağlayan gözlerin derken kişi eki. Hala dilimdedir tuzu engin denizlerin derken denizlerin tuzu yine tamlayan eki. Yalnızca D seçeneğinde farklı bir görevde kullanılmış.